Efendim merhabalar. BEM-BİR-SEN GİRESUN İl Başkanı Muslihiddin Aydın'la beraberiz. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz tekrar sendikamıza.
Hoş buldum başkanım. Teşekkür ediyorum. Başkanım şöyle görüyoruz. Çok çalışan, azimle çalışan, adeta yerinde durmayan bir il başkanı ile beraberiz. Yani böyle bir il başkanı karşımıza çıkıyor. Çalışmalarınızdan bahseder misiniz biraz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Böyle çalışmalarımızı sizin nezdinizde tüm Giresunlulara ulaşacağından dolayı, tüm kamuoyuna ulaşacağından dolayı öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Tekrar sendikamıza hoş geldiniz. Çalışmalarımız şöyle, altı yüze yakın üyemiz var. Zaman zaman bu rakam bir iki üye istifa ediyor, bir iki üye yeni üye kaydı yapıyoruz. Değişiklik gösterebiliyor ama altı yüz civarında tutmaya özen gösteriyoruz. Tüm ilçe, il ve belde belediyelerinde üyelerimize elimizden geldiği kadar ulaşmaya, ulaşamadığımız noktada da söz konusu kurumlarda atadığımız iş yeri temsilcileri üzerinden hizmet vermeye devam ediyoruz. Üyelerimizin özlük hakları olsun, işte atamalarıyla ilgili, derece kademeleriyle ilgili her türlü sıkıntısında bir şekilde idarecileriyle görüşüyoruz, siyasette görüşüyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Olarak, GİRESUN Merkez Gazetesi olarak e, son derece dikkatimizi çektiniz, e, beğenimizi kazandınız, takdirimizi kazandınız. Şöyle bir şey soracağım. Üyelerin talepleri ne oluyor sizden?
Üyelerin talepleri e, şimdi daha çok e, biliyorsunuz belediyelerde e, sosyal denge tazminatı dediğimiz bir kazanımımız var.
Beklentileri nedir?
Bu sözleşmenin her e, toplu sözleşme döneminde yenilenmesi ilk önceliğimiz. Buradan maddi bir e, gelir e, oluyor üye arkadaşlarımıza. Yemek parasıyla ilgili önemli bir sorun vardı yerel yönetimlerde. O konuyu da sendikamız genel merkezi sorunsuz, gayet iyi bir şekilde maddi yardıma dönüştürerek çözdü. Ee, onun dışında yerelde daha indirgediğimizde olayı üyelerimizin görevde yükselme sınavları oluyor. E, şimdi takdir edersiniz ki her memur çalışıyor, üniversite bitiriyor, kendini geliştirmeye devam ediyor. Bulunduğu konumdan bir üste, yönetici seviyesine ya da teknik bir kadroya geçmekle ilgili durumlar oluyor. Bu tür konularda da biz tabii her zaman üyelerimizin yanında oluyoruz. Ama hak edene, liyakatı da asla arka planda tutmuyoruz. Hak edenin sonuna kadar savunucusu oluyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ee, başkanım aslında herkesin merak ettiği bir soru bu. Herkes merakla bekliyor. Belediyelerde sözleşmeli personeller oluyor. Bu personellere e, kadro gelecek mi?
Şimdi bununla ilgili merkezi hükümetin e, yoğun bir çalışması var. Seçimden dolayı yereldeki ve diğer bakanlıklardaki sözleşmelerle ilgili de bir beklenti oluştu. Biz de Giresun'da bütün çalıştığımız kurumlarla ilgili talepleri Ankara'daki çalıştaylarda sendikamız genel merkezine, Memur Sen'e ilettik. Bunların hepsi toplandı. Çalışma Bakanlığı tarafından bununla ilgili çalışma var. Bir müjde söz konusu. Tabii bunu önümüzdeki aylarda belli olmuş olur. Büyük ihtimalle bu konuda bir çalışmalarımızın meyvesini, şimdiden müjde vermeyelim ama çalışmalarımızın meyvesini alacağız. İnşallah arkadaşlarımıza kadro gelecek. Bununla ilgili gerçekten gece gündüz çaba gösteriyoruz, çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Sadece sözleşmeliler değil, tüm memur arkadaşlarımızın daha iyi durumda olması için elimizden geleni sürekli yapıyoruz. Zaten biliyorsunuz toplu sözleşme görüşmelerinde aldığımız kazanımlar ortada. Hep bir üstüne koyarak devam ediyoruz. Daha da devam edeceğiz inşallah. Yani en ihtiyaç olan, en gerekli olan konularda yoğunlaşıp onlar üzerinden, yani çok sayıda konuyu Ankara'ya taşıyınca pek verim alınamıyor ama biz bu konuda geliştirdiğimiz bir taktikle en ihtiyaç olanlara yoğunlaşıp her toplu sözleşmede parça parça kazanımlar elde etmeye devam edeceğiz inşallah.
Hocam, Giresun Belediye Başkanımız Aytekin Şenlikoğlu'nun sendikal çalışmalarla aranızdaki bağlantı nedir?
Şöyle, başkanım e, göreve geldiği süreden bu yana inanılmaz derecede yoğun, gece gündüz demeden Giresun için, sadece Giresun'daki Giresunlular için değil, Türkiye'nin, dünyanın her yerindeki Giresunlular için çok yoğun çalışıyor. Sürekli Ankara'da, İstanbul'da, bakanlıklarda Giresun için bir nebze daha nasıl fayda sağlayabilirim şeklinde yoğun çalıştığından biz onu bu konularda çok yormuyoruz. Zaten önüne götürdüğümüz, sendika adına önüne götürdüğümüz her şeyde olumlu gördüğü, makul gördüğü konularda bize hep yardımcı oluyor. Bu konuda kesinlikle hiçbir şekilde karşıt bir duruma düşmedik. Düşmeyeceğimizi de düşünüyoruz. Zaten biz de başkanımızın önüne uygun görmeyeceği bir şey götürmüyoruz. Onun için biz de zaten yoğun çalışan başkanı bu tür konularda çok yormuyoruz. İhtiyacımız olduğunda yanına gideriz. Nasıl yapmamız gerektiğini sorarız. O zaten bize gerektiği kadar yardımcı oluyor. Kendisine bu konuda teşekkür ediyorum yani. İnşallah daha hayırlı hizmetler yapmaya da devam eder. Daha uzun yıllar yapmaya da devam eder. Gerçekten Giresun için bilmiyorum, dört ayrı başkanla çalıştım. Yani bu kadar şehrini düşünen bir başkan, şehri için gece gündüz çalışan bir başkan görmedim. İnşallah güzel hizmetler etmeye de devam eder.
Başkanım, genel merkezde iletişim bağınız nasıl?
Şimdi orada da nasıl Giresun'da çok şanslıyız dedikse Aytekin Başkan'ın başkanlığında beraber çalışma fırsatı bulduğumuz genel merkezde de Levent Başkan'ım gerçekten inanılmaz bir yapıya sahip. Belediyecilikten gelmesi bize ekstra bir fayda sağlıyor. Sahada çalışmış olması, sendikanın her kademesinde görev almış olması. Yani onun düsturu şöyle: alın terinin hakkını almak için var gücüyle mücadele edeceğiz, edeceğiz, edeceğiz. Bunu sürekli bize söylüyor. Her toplantısında Ankara'ya çağırdığında, çalıştaylarda, çalıştayların hepsinin sonunda e, olayı şöyle bağlıyor. Niyetimiz hayır, hazırlığımız tamam, gayretimiz kafi, akıbetimiz hayır şeklinde söylüyor. Bunu artık biz ezberledik. Yani bunu artık ezberledik, özümsedik. Onun için onun e, bu e, bize açtığı yolda ilerliyoruz. Her konuda yedi yirmi dört telefon açıp ya da görüşme isteyip Ankara'ya gidip desteğine ihtiyacımız olduğunda her konuda bize sağ olsun bugüne kadar desteklerini hiç esirgemedi. Yani onunla sendikacılık yapmak gerçekten başka bir seviye. İnşallah kendisini daha ülkemiz için, vatanımız için daha verimli çalışabileceği noktalarda da ilerleyen zamanlarda görürüz. Kendisini gerçekten bu konuda çok takdir ediyorum ve seviyorum. Onunla çalışmaktan da keyif alıyorum.
Sayın Başkanım, Bem-Bir-Sen sendikal çalışmalara baktığımızda e, normal emekçi hakları korunuyor, tamam, bunda okey. Ama sizin e, Bem-Bir-Sen sendikasına baktığımda, çalışmalara baktığımda e, biliyorsunuz ülkemize hain bir saldırı yapıldı. Baktığımda Bem-Bir-Sen oradaydı. Diğer e, konulara gelince mesela doğal afetlerde, Elazığ depreminde, Malatya depreminde, İzmir depreminde, Giresun depreminde her yerde Bem-Bir-Sen oradaydı.
Evet, evet.
Genel çalışma olarak hani sendikanın çalışmalarından bahseder misiniz? Hedef nedir bu doğrultuda?
Şimdi coğrafyamız göz önünde bulunduğu zaman bir hayli uzakta olan, yani bir, bir buçuk saatlik, iki saatlik mesafede olan üyelerimiz var. Bunlara çok sık gidemiyoruz. Ama iş yeri temsilcilerimiz bu noktada bizim için çok önemli. Orada oluşabilecek en ufak bir sıkıntıda, bir üyemizin rahatsızlığında, biz sadece üye bazlı değil, o ilçede oluşabilen bir rahatsızlıkla, nitekim Dereli'de oluşan selde ya da farklı bir ilçemizde maaşların ödenememesi durumunda biz hep bir şekilde yardımcı olduk, olmaya da devam edeceğiz. Elimizdeki imkanlar doğrultusunda bizde olmadı çevre illerden, bizden daha büyük şubelerden destekler aldık. Bu destekleri de doğrudan üyelerimize aktardık.
E, tabii burada biz S T K olduğumuz için toplumun içinde terör saldırıları olabilir, doğal afetler olabilir. Ülkemize oluşabilecek her türlü doğal olsun, dış güçler tarafından olsun, tehditte devletimizin, milletimizin, üyelerimizin, vatan bayrak sevgisi olan her ferdimizin yanındayız. Yani üyemiz olsun olmasın, yani bu konuda e, vatan, bayrak, millet sevgisi olan her ferdimizin yanındayız. Her sıkıntısındayız. Dediğim gibi imkanlarımız doğrultusunda belki sendikamızın bütçesi belli, gücü belli, fark etmez. Yani kendimiz çıkarız bir şekilde arkadaşlarımızdan, eşimizden, dostumuzdan bulmaya çalışırız, yardımcı olmaya çalışırız. Ama her zaman yardımcı oluruz. Her konuda yardımcı oluruz. Bu yönde çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz inşallah. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Sendikamızın çalışmalarını daha çok duyurabilmek adına bizimle bu röportajı yaptığınız için, bize vakit ayırdığınız için size de yayın hayatınızda tekrar başarılar diliyorum. İnşallah daha güzel haberlerle ülkem adına, sendikam adına ya da Giresun'umuz adına inşallah hep güzel haberler yapmayı nasip eder Rabbim size. Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Başkanım, ben de çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.